Evet sevgili dostlarım, merhabalar, hoş geldiniz tekrardan kanalıma. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Sağlığınıza duacıyız, çok selamlar. Bugün sizlere çok güzel bir tarif vereceğim. Hem de çok uygun fiyatlarla. Vitamin ve gerçekten omega üç kaynağı olan balık çorbası yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi somon, ben somondan yapıyorum. İstediğiniz balıktan yapar, yapabilirsiniz. Bakın kılçıklarına ne kadar şöyle etli etli. Buradan devam edelim. Malzemelerimiz, üçünü zaten bir arada kavuracağımız için havucumuz var. İnce kıyılmış soğanımız, yeşil biberimiz efendim. Sarımsağımız, yeşil soğanımız, patatesimiz var. Tam bir vitamin deposu olacak. E, haşlamak için burada ne var? Defne yaprağımız var. Son olarak çıkartırken açacağımız için e, maydanozu ve dereotumuz var efendim. Terbiyesi için de e, üçte iki çay bardağı un, tereyağı, biraz sıvı yağ, sızma zeytinyağı olsun tabii ki. Yumurta ve limondan yardım alacağız efendim. Önce ne yapıyoruz? Önce şu balıklarımızı çok güzel bir şekilde haşlayacağız efendim. Bir on on beş dakika. Birazdan birlikteyiz. Hoşçakalın. Evet sevgili dostlarım, üstünü birazcık geçecek kadar suyumuzu koyduk. Gördüğünüz gibi. Balıkları yalnız çok iyi yıkayın, çok iyi suda bekletin. Kanını falan alın. Tabii birazcık olacaktır, bu balıktır. Ve özellikle kafalarını, solungaçlarını alın. Neden kılçık tercih ediyoruz? Çünkü bu balığa kemikler tat, bu balığa dedim, dilim sürçtü. Bu çorbaya kemikleri, ilikleri tat verecek efendim. Esas omega üçler orada zaten. Evet, şimdi ne yapacağız? Birazcık neyden yardım alıyoruz? Gördüğünüz gibi defne yaprağı. Biraz da şöyle, şöyle yarım tatlı kaşığı kadar. Biraz, biraz daha atabiliriz. Şöyle tuzumuzu attık efendim. Şimdi birazdan görüşürüz. on beş dakikaya kadar kaynatacağız, haşlıyoruz efendim. Evet sevgili dostlarım, şu an kaynamaya başladı. Burada bir şey göstermek istiyorum. Mutlaka üzerinde şöyle köpükler olur. Şu köpükleri mutlaka alın. Çünkü temizlenmesi gerekiyor. Gerçekten. Bu şekilde devam edeceğiz efendim. Mutlaka bunları almaya çalışın. Çok da güzel kaynıyor. Az kaldı. Evet sevgili dostlarım, on beş dakikada bakın. Çok güzel haşlandı balığımız. Birazdan suyunu süzeceğiz. Mutlaka suyunu süzün. Kılçık kalmasın. Kılçıklarından arındırıp etleri. Ondan sonra çorbamıza devam edeceğiz efendim.
Evet, balıklarımızın suyunu süzdük efendim. Mutlaka süzün suyunu, kılçık falan kalmasın. Ama şaşılacak olay, balıklarımızdan o kadar güzel et çıktı ki. Yani bu somon parçalarından, neredeyse bedavaya aldığım somon parçalarından. Bakar mısınız? Süper. Ve tabii ki sevindirici olay, kedilerime de bayağı bir yemek çıktı. Çok seviniyorum. Hem bize hem onlara. Devam ediyoruz efendim. Evet sevgili dostlarım, tereyağımızı verdik. Gördüğünüz gibi. Fazla çok yağ vermek istemiyorum çünkü zaten balığımız bayağı bir yağlı. Biraz da sızma zeytinyağı da falan zaten koyacağız. Bu aşamada ne yapıyoruz? Unumuzu veriyoruz efendim. İlave ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Unumuzu tabii ki ne yapıyoruz? Kavuruyoruz efendim. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet sevgili dostlarım, karışımımızı, yani normal soğan, yeşil soğan, havuç, yeşil biber, bu malzemelerimizi kavurmaya devam ediyoruz. Tabii ki bir tık daha zeytinyağı verdik kavrulabilsin diye, çok fazla olmaması için. Bu şekilde devam ediyoruz ve çok güzel bir çorba olacak. Çok vitaminli, hem balık hem sebze, tamamen vitamin kaynağı efendim. Evet, malzemelerimiz neredeyse kavrulmak üzere efendim. Çok fazla kavurmuyoruz. Zaten çorbanın içerisinde suyla birlikte de, balığın suyuyla birlikte de pişecek. Bu aşamada sarımsağını veriyorum. İlave ediyorum tabii ki. Sarımsağını niye sonradan veriyoruz? Sarımsağını yakmak istemiyoruz. Çünkü sarımsağı da soğanlar gibi kavurursanız tüm o verdiği koku ve tamamen kendisi ölüyor. O yüzden kavurduğunuz şeylere sarımsağı sonradan ekleyin efendim. Tadı kalsın. Hemen de kokusu geldi zaten. Bu şekilde devam ediyoruz efendim. Evet sevgili dostlarım, malzemelerimiz kavruldu. Ben de tabii ki balığın suyunu döktüm. Çok güzel oldu. Renge bakar mısınız? Şuraya bakar mısınız? Tam bir vitamin deposu. Bu aşamada ne yapıyoruz? Hemen balıklarımızı tabii ki veriyoruz. Şöyle bol bir şekilde. Süper. Tabii ki hiçbir zaman vazgeçemeyeceğimiz, hiçbir baharat kullanmadım. Vazgeçemeyeceğimiz neyimiz? Zerdeçalımız efendim. Mutlaka her çorbada, her yemekte neredeyse kullanmaya çalışın. Zerdeçalı bütün dostlarıma sevdireceğim, sevmeyenler varsa. Bu şekilde bir taşım kaynatacağız. Sonra devam edeceğiz efendim diğer malzemelere.
Bakar mısınız süper görünüyor. Tam bir vitamin deposu olacak. Evet sevgili dostlarım, şu an hafif hafif kaynamaya başladı. Tadına bakaraktan şöyle bir dolu dolu bir çay kaşığı tuz. Tuz size kalmış. Bakarsınız ne kadar olacaksa. Ona, ona göre devam ediyoruz. Yani tadına bakaraktan ben çok fazla tuz kullanmıyorum. Bir de balıklarımızı çok ezmemek için şöyle hafif hafif çeviriyoruz. Evet sevgili dostlarım, çorbamız tamamen kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Bu aşamada ne yapıyoruz? Bakın çok yoğurmuyoruz şu şekilde. Balıklarımızı fazla yıpratmıyoruz. Hemen bu aşamada bir tane yumurtanın sarısı ve bir tane limondan oluşan terbiyemizi veriyoruz efendim. Bakar mısınız? Ne demiştim başında? Tam bir vitamin kaynağı. İçerisinde bir biz yokuz yani. Balıklar, sebzeler. Balıkların, özellikle balığın e, kemikleri tamamen omega üç iliği, iliği geçti bu çorbaya. Evet sevgili dostlarım, e, çorbamız bir iki üç dakika daha kaynadı. Zaten suyuna balığı kaynatmıştık. Yeterli, sebzeleri kavurduk, yaptık. Burada e, bir üç beş dakika daha önceden, almadan önceden maydanozumuzu ve dereotumuzu veriyoruz. İlave ediyoruz gördüğünüz gibi. Bence süper oluyor. Bakar mısınız? Renge, kıvama. Evet, üç dakika sonra çorbamız hazır efendim. Birazdan görüşürüz. Evet, çorbamız pişti efendim. Gördüğünüz gibi kıvam budur. Bakar mısınız? Tam bir vitamin deposu oldu. Balıklarıyla, sebzesiyle. Her türlü tavsiye ederim efendim. Hesaplı bir şekilde e, uygun fiyatlara nasıl güzel vitamin alabiliriz? Bence en güzel tariflerinden birisi. Evet, tekrardan bir videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız devamını, sizin değerli destekleriniz sayesinde olacak. Kanalıma abone olmayı olursanız sevinirim yani. Beğeni atmayı ya da yorum yapmayı yaparsanız seviniriz efendim. Hoşça kalın, sevgiyle, sağlıkla kalın efendim.